Bugün Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'da tutuşturduğu Kurtuluş Meşalesi'nin Anadolu'da elden ele, gönülden gönüle dolaşmasının yüz altıncı yıl dönümü bugün Samsun'da vatansever insanlarını selamlayan Atatürk'ün taşıdığı duygularla size saygılar ve selamlarımı sunuyorum. Milletimizin tüm onur ve asaletiyle tarih sahnesinde bir defa daha şaha kalkışını, kalkışının başlangıcı on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz'dur. Ezelden beri var olmuş ama asla esir olmamış Türk'ün tarih sahnesinde yeni şahlanışı taze bir fidan gibi yükselişidir. on dokuz Mayıs esarete karşı özgürlüğün, yılgınlığa karşı umudun, teslimiyete karşı milletimizin hür, bağımsız yaşama kararlılığının sembolüdür. on dokuz Mayıs milli mücadeleyi başlatmakla kalmamış, son devletimiz Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş, milletimizin de kurtuluş mücadelesinin dönüşümüdür. Sevgili gençler, Türk genci, Türk istiklali ve Türkiye Cumhuriyeti'nin yılmaz bekçisi bugün ve yarınların tek ve en büyük güvencesidir. Temeli on dokuz Mayıs'ta Mustafa Kemal Atatürk tarafından atılan milli egemenlik ilkesi, birliğimiz ve bütünlüğümüz sağlanmış, çarenin ancak millette olduğu tescillenmiştir.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedahların olacaktır. Bir gün istiklal ve cumhuriyeti mü- müdafaa cumu, müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için içinde bulunduğun vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin.
İstikbalde hiçbir kuvvet bizi yolumuzdan döndürmeyecektir. Bizler bütün hızımızı senden, ulusal tarihimizden ve ruhumuzdaki sönmez inanç ateşinden alıyoruz.
Dini bayramlar bir başka oluyor. Kayseri çünkü Türkiye'nin sigortası olan bir şehir. Milli ruh konusunda çok duyarlı bir şehir. on dokuz Mayıs'ta da hafta boyunca bütün gençliğimiz faaliyetler yaptı. Bugün gururla, coşkuyla on dokuz Mayıs'ı Atatürk'ü anma ve Gençlik Spor Bayramımızı coşkuyla Kayseri'de yine kutladık. Teşekkür ediyorum.
İşte Türkler geliyor. Türkler geliyor, Türkler. Türkler geliyor. Ak üstünde altın. Ak sakallı kocalar. Türkler geliyor, Türkler.
Benim naçiz vücudum bir gün elbet toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır.
Türküler, şiirler ve destanlar var.
Sen bırak onu artık. Büyümüşsün. Çok büyümüşsün. Şimdi hadi el çakıyoruz. Sayın Vekilim sen de.
Ben de arkadan geliyorum.
Beyefendi harikaydınız siz ya. Şampiyon.